Sizlere yaklaşık 2 ay önce bahsettiğim CARV şirketi, Alibaba gibi, OKX gibi, Animoca Brands gibi, Hashkey Capital gibi yerlerden totalde 50 milyon dolar yatırım topladı. Tabi bu kadar olabileceğini başta bilmiyorduk ama şimdi de Binance'da partnerlik yaptılar. Web3 cüzdanı üzerinde airdrop yapıyorlar ücretsiz ama bu diğerlerinden biraz daha farklı. Ne kadar puan aldıysanız ne kadar token alabileceğiniz gayet belli. Hani diğerlerinde puanları topluyorsunuz ama ne olacağı belli değil. Son anda da kuralları değiştiriyorlar, hiçbir şey alamıyorsunuz. İşte böyle değil. Tabii ki arkasında Binance gibi bir isim olunca bu tarz negatif sonuçları görmemiz o kadar olası değil. O yüzdendir diye düşünüyorum. Fazla zamanımız kalmadı. O yüzden buna nasıl katılabilirsiniz ve ücretsiz token alabilirsiniz bir an önce anlatmak istiyorum. Yani hemen videoya geçelim. Haydi. Bakın burada da tekrar görüyorsunuz. CARV 50 milyon dolar, yani bu küçük bir rakam değil. Birçok proje 5-10 milyon girdiği zaman o çok büyük bir proje haline geldi deriz. 50 milyon yatırım alıyor. Çok büyük isimlerden alıyor. Yani Alibaba gibi kriptonun direkt içerisinde olmayan isim bile buraya geliyor. Onun dışında yakın dönemlerde Ton Game, yani Telegram'da bir oyun çıkartmışlardı. Banana, işte NFT'ler falan çıkıyordu. Ben oynamadım ama ilk 72 saatinde 1 milyon kullanıcıya, şu anda 4 milyon kullanıcıdan daha fazla kişi var bunun içinde. Yani bayağı bir hype yakaladı ve başarıya ulaştı şimdiden bile. Biz de nodlarını zamanında 600 dolar mı 700 dolar mı neye almıştık? Şu anki seviyesinde 1000 dolarlardan gidiyor. Yani nodlarından bile kazanmış olduk. Yakında da mainnet'i çıktığı zaman oradan tokenlarımızı alacağız. Bakın Medium'da bir makale var. Bu makalenin linkini ben aşağı vereceğim. Ama bu videoda geçeceğiz üzerinden neler yapmanız gerektiğini. Hani bu makalede de birer birer açıklıyor. Nereye kayıt yapmalısınız, ne yapmalısınız. Çünkü airdrop dediğim güzel bir airdrop. 1 milyon dolar değerinde CARV tokenlarından veriyorlar. Bir de üzerine 30 bin USDT veriyorlar. 30 bin dolar değerinde. Aşağıda bununla alakalı link de olacak. Geldiğiniz zaman bilgisayardan da açabiliyorsunuz, telefondan da. Ama şöyle bir şey var. Binance üzerinde normal borsa kısmını değil, Web3 cüzdan kısmını kullanmanız gerekiyor. Ve hatırlatıyorum, BNB ağı değil, OP BNB ağını kullanmanız gerekiyor. Yani şöyle yapacaksınız. Binance'e gittiğiniz zaman burada aplikasyonu açtığınızda, global aplikasyon, Binance TR değil bu arada. Web3 kısmına tıklamanız lazım. Tıkladığınız zaman bu cüzdana, Web3 cüzdanınızı zaten orada yapacaksınız, oraya yönlendirecek. Ama onun dışında geldiniz bu sayfaya, Binance app'i daha açmadınız. Nasıl yapabilirsiniz? Login tuşuna bastığınız zaman arkadaşlar burada zaten bir Binance QR kodu çıkacak. Bu QR kodu taratıp onu indirebilirsiniz. Bakın ne yazıyor burada. Ana sayfaya gittiğiniz zaman Binance app'i açıyorsunuz. Gittiğinizde şöyle bir tuş var. Sağ üst tarafta olacak bu tuş. Bu tuşa tıklamanız lazım ki bu QR kodunun resmini çekebilin. Aynını yapıyorum şimdi burada. Bu siteye bağlanılsın mı diye bir ibare çıktı burada. Bunu seçmeniz lazım çünkü bu aplikasyona bağlayacaksınız. Yani bilgisayarınızda da olsa, telefonunuzda da olsa buraya bağlanmış olacaksınız Web3 cüzdanınız ile.
Onayla diyoruz. Ve bir de tekrar imzala kısmı geliyor. Bir şeyi daha imzalamanız lazım ki devam edebilsin. Şimdi buraya da imzala diyoruz. Ve ekranda gördüğünüz üzere bilgisayarda direkt hesabıma girmiş oldu bile. Yani burada görebiliyorsunuz. Şu an Binance Web 3 cüzdanım buraya bağlı durumda. Bakın burada ekranda gördüğünüz OPBNB'de benim yaklaşık 14 dolarlık bir BNB'm var. Ama hatırlatıyorum, OPBNB. Diğer BNB'ye aşağı indiğiniz zaman 0 görünüyor. Neden? Onu da şu şekilde göstereyim. Normal borsa, global borsa Binance'te bir BNB miktarınız olursa buraya yollayabiliyorsunuz. Bu Web3 cüzdanında yapacağınız şey, yani OpBNB'den yollayabilmek için BNB'yi Binance Global'den geleceksiniz buraya, transfere basıyorsunuz. Burada arkadaşlar bakın yukarıda ne yazıyor? Binance Spot ve fonlama cüzdanı. Ben buradan yolladım. Şu an elimde BNB yok orada ama onu görüyorsunuz ya. Burada da cüzdanınız var. Yalnız aşağıda BNB'yi seçiyorsunuz. Okey, BNB yollayacaksınız ama BEP20'yi değil de bakın aşağıda bir altında OpBNB var. Onu seçip yolluyorsunuz. Transfere o zaman basıyorsunuz. İşte bunlar üzerinden işlemler yapılabiliyor. Küçük küçük kesintileri var. Hani komisyon 00 bilmem kaç, hani normal cüzdanınızı, MetaMask cüzdanınızı nasıl kullanıyorsunuz? Onun gibi kesintileri var. Bunu da OpBNB üzerinden yapıyor. O yüzden onu kullanmanız gerekiyor. Hani buradaki Binance'le CARV işte airdrop'unu yaparken bütün işlemleri o şekilde yapabiliyorsunuz. Bu yüzden yani önemli. Bunu hallettiyseniz zaten sıkıntınız yok. Aşağı geldikten sonra size göstereyim. Bakın. Points Balance diye yazıyor. 70 puan toplamışım. Bugün bir tane daha. Dün ilk girdim. Bugün bir kere daha gireceğim. Şöyle göstereyim çünkü cüzdanım bağlı ya burada. Mesela tıkladık. Tekrar Binance üzerinden aplikasyon yani Web3 cüzdanını açmamız ve onu okutmamız lazım. Daily check-in'i yapabilmemiz için. İşte bu yüzden de zaten OpBNB gerekiyordu bize. Hani biraz böyle küçük gerekiyor yani. O yüzden ana sayfamıza geri geliyoruz. Bakın burada normalde üst tarafta o tarama, hani böyle eksi tuşu gibi böyle fotoğraf gibi vardı ya az önce yaptığımız. Onun gibi bir tuş var. Ama bulamazsanız daha fazlaya tıklayabilirsiniz. Orada bakın ikinci seçenek tara seçeneği. Buna tıkladığınız zaman QR kodu kısmı çıkıyor. Ve buradan gelip bilgisayarınıza geliyorsunuz ve bunu taratıyorsunuz. Şimdi check-in'i yapacağız biz buradan. Bazen şu an olduğu gibi çıkmayabiliyor. O zaman yapabileceğiniz şeyi anlatayım. Yukarıda bakın seçenekler var reklam gibi. Bunları değiştirerek CARV'ın orada olduğunu görebiliyorsunuz. Onun üzerine tıklarsınız. Sizi az önce benim bilgisayarda gittiğim aynı sayfaya atıyor. Bu sayfa üzerinden de aynı cüzdanla login yapabiliyorsunuz. Bakın sağ üstte logini var. Otomatik genelde algılıyor ama algılaması da o şekilde yapabilirsiniz. Check-in'in bakın bütün bilgiler aynı bilgisayarla. İkinci güne tıklıyorum. Zaten telefonda olduğu için cüzdan, hani borsa cüzdanı, Web3 cüzdanı daha doğrusu rahat bir şekilde algıladı. Şimdi işlemleri yapacak. OpBNB'mde olduğu için gördüğünüzde 000 bilmem kaç 1, yani kesmiyor bile ama gerekiyor bu işlemler için. Onayla diyorum ve 10 puan daha toplamış oldum buradan. Totalde bakalım neredeyse 0.24 CARV token'ım oldu şu an. Hani bunu yaparak 90 tane puanım var. Aşağı indiğimiz zaman bazılarını hala yapmadım.
Bind account, Binance Web3 cüzdanını bağla, işte Twitter'ını bağla, Discord'unu bağla. Telegram, YouTube iş için kullanıyorum, bağlamıyorum. Binance Wallet indirirsem bunu bağlayabilirim. Bakın Solana ile e-mail'i falan bağladım. Bu şekilde kolayca alabiliyorsunuz bunları. Steam hesabınızı bile bağlayabiliyorsunuz. Sonra Carv'ı takip et vesaire, bunları yapabilirsiniz. Ve aşağıda oyunları var. Play and Earn kısmı var. Bunları da yapabilirsiniz. Bakın ödülü de 50 puan. Yani bu da seçenek olabilir. Start tuşuna bastığınız zaman size bir link veriyor. Bunu bilgisayarda açıp oynayabiliyorsunuz. O link de şu: Airdrop Play. Kopya basıp bilgisayarda açarsanız bu oyunları oynayabileceksiniz. Aynı şekilde zaten Web3 ile bağlantılı olacak. Ya da direkt bilgisayardaysa OK deyip açabiliyorsunuz bu oyunları da. Bunlarla da ekstra puan toplayabiliyorsunuz. Yaklaşık bir 10 günümüz var arkadaşlar bunu yapabilmek adına. O yüzden elinizi çabuk tutun. Ne kadar toplarsanız o kadar kârdır. Hani 1 token, 5 token, 10 token demeyin. Ne kadar fiyata ulaşabileceğini bilmiyoruz. Bu kadar büyük yatırım varken gerçekten iyi bir meblağ buradan ücretsiz bir şekilde bile olsa kazanabilirsiniz. Dediğim gibi puan topladık. Ne kadar token'a tekabül eder bilmiyoruz değil burada. Hakikaten ne kadar puan ne kadar token söylüyor. Ne kadar çok puan toplarsanız da o kadar kazanmış oluyorsunuz. Böyle yani. Aşağıda da arkadaşlarınız davet etme referans linki var. Ben referans linkimi zaten videonun aşağısına koyacağım. Oradan gelirseniz mutlu olurum. Gelmezseniz de canınız sağ olsun, hep söylediğim gibi. Ama dediğim gibi merak etmeyin. Ben az önce gösterdiğim bu makaleyi zaten sizlere yollayacağım link olarak. Yani benim anlattığım videolarla siz burada destekle. Ama dediğim gibi merak etmeyin. Ben az önce gösterdiğim bu makaleyi zaten sizlere yollayacağım link olarak. Yani benim anlattığım videolarla siz burada desteklersiniz ne yapmanız gerektiğini anlamak için tam olarak. Hani yani ikisini de görür, ona göre yaparsınız işlemlerinizi. Oyunları çıktı. Milyonlarca insan kullanıyor gördüğünüz üzere bunu. Büyük oyunları vesaire çıktığı zaman yararlı olabiliyor. Mesela oyuna girmek için 500 dolar, 1000 dolar istiyorlar. Hani oyunun bir parçası olabilmek için. Siz bunu 1 dolar mı 5 dolar arası mı öyle bir BNB'ye aslında yapabiliyorsunuz. Sadece ben göstereceğim nasıl olabileceğini. İsteyen varsa gelip yapabilir. Benim elimde node olduğu için sürekli böyle küçük küçük şeylere girmiyorum ama bunu alacağım. Ne olur ne olmaz diye sonrasından. Bakın şöyle göstermiş olayım. Buraya geldiğinizde siteye login diyorsunuz önce. MetaMask'inizde bir bağlanıyorsunuz şöyle bir. Ben Internet Explorer kullanmak zorunda kaldım. Google Chrome'da VPN kullandığım için Rusya'dayım şu an. Maalesef açılmadı. Öyle olunca farklı bir MetaMask'a bağlandım. Yani hani aynı MetaMask değil az önce gösterdiğim sizlere. Neyse test olarak yapıyorum. Op BNB'ye otomatik olarak geçiriyor size. Hani yani yoksa bile hesabınıza bunu kurmuş oluyor bildiğiniz bunu okey dediğiniz zaman. Mesela bakın anladım, imzala vesaire diyoruz ya, otomatik yapıyor yani bunları. İlla gelip de op BNB kurmanıza gerek yok. Neyse ilk adımımız bu. Şu sağda gördüğünüz gibi bir ID verecek sizlere. İsminizle, cisminizle alabilirsiniz. İstediğiniz nickname vesaire yazabilirsiniz buraya. Mesela diyelim ki hani örnek yapacağım şimdi. Umut Aktu dedim. Gördüğünüz üzere çıktı. Benim elimde az önceki cüzdanda 15 dolarlık vardı. Buraya yollamam lazım ki anca bunu alabileyim. Onu yapacağım ama işte aynı mantık. Web3 cüzdanından ben bu hesabıma OPBNB 5 dolar yollarsam şurada ne kadarmış mesela? 5 dolar artı gas fee diyor. İşte küçük bir miktarı atıyorum 5,5 dolar olsun maksimum.
Aldığınız zaman sizin bir tane ID'niz oluyor burada. Sizin isminizi yazan vesaire bir NFT giriş bileti gibi düşünebilirsiniz bunu. Yakında oyunları vesaire çıktığı zaman çok büyük bir platform. 2,5 milyon kendi oyuncuları var daha öncesinden. Bu nodlar, airdroplar vesaire çıkmadan önce, bu kadar yatırım almadan ya da Binance'te partnerlik kurmadan öncesinden bahsediyorum. O yüzden hani büyük olabileceğini düşünüyorum. Zaten bu sebeple daha 2 ay öncesinden ben bunun nodunu almış kenarda tutmuştum. Daha mainnet'i bile açılmamışken. Hani birçok arkadaşımız da aynı şekilde yaptı. Bu şekilde yapabilirsiniz. Bu şekilde de buradan CARV ID'nizi alabilirsiniz. Evet, böyle yani arkadaşlar. Hem airdrop'undan bahsetmiş olduk hem sağlam bir şirket olduğunu söylemiş olduk. Nodların satışı hala devam ediyor bu arada. İsteyenler varsa ben onun da linkini aşağı bırakacağım. Oradan gidip yapabilir. Ama dedim bir 10 günümüz var. Yararlı olayım, bahsedeyim. Hem küçük de bir güncelleme yapmış oluruz üzerine. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Eğer öyleyse tabii bu videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı lütfen unutmayın. Onun dışında bu tarz hızlı bilgileri verebildiğim Twitter'ım da var. Onun da linkini aşağı koyuyorum. Beni oradan da takip edebilirsiniz. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda da görüşmek üzere. Hoşçakalın.